Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaldıran Satfin ve bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator 2'deyiz ve harika bir mod var. Bugün karşımızda bir tane Amerikan tırını inceleyeceğim. Şöyle geçersek Mack var. Bundan önce Mack'i incelediğimi hatırlamıyorum ama Mack'le ilgili vardı. Bu tır değildi, başka bir tır vardı. Hatta hatırlıyorum ki 20 MB falan boyutu vardı ve birazcık sıkıntılıydı. Çok çok yakışıklı arabaydı ama tırdı. Yalnız mod tamamen bitmemişti ve o yüzden modellemede sıkıntılar vesaire vardı. Yine de çok güzeldi. Şimdi ise tam bitmiş versiyonuyla farklı bir Mack modeliyle karşı karşıyayız. Yapımcılar bir sürü olduğu için şu anda ekranda çıkıyordur isimleri. Tek tek söyleyemedim maalesef isimlerini. Oradan bunlara selam olsun. Evet, Mack'e geçelim. Hemen arabayı satın alacağım. Tabii ki de standart artık böyle yapıyoruz biliyorsunuz. Önce satın alıyoruz. Sonra birazcık böyle bir tamirhaneye kadar kullanıyoruz. Oradan da devam ediyoruz. Yani aradaki farkı görmeye çalışıyoruz. Sesi vesaire stokla stoksuz olanlar. Devam. Geç geç. Oh oh oh. Yine güzel Amerikalı. Yine güzel vahşi. Her yerde bir şeyler var. Bu ne lan? Burada tuşun ne iş var? Uyurken insan ayağıyla mayağıyla açar bir şeyler yapar. Arkası ama şu şekil değil mi? Oha oha oha, sponsorluk görüyorum. Sponsorluk görüyorum. Red Bull Coca-Cola sponsorluğunda Mack'i sunuyoruz bugün sizlere. Evet. Uyuyabilen. Orada yastığı western gibi bir şey. Klima kumandası gibi bu taraf, şu ikili. Klimayı, radyoyu falan ayarlayabiliyor. İçerisi çok hoş. Alüminyum. Böyle şey vardı. Börek tepsiler vardı biliyor musunuz? Çay tepsi olarak da kullanılıyordu. Oradaki o desen onu hatırlattı bana. O animasyon var böyle şey. Oo. Dur dur. Dur tekrar alalım şunu. Şunu tekrar alalım lütfen. Bir sürü animasyon var ya. Şurada direksiyon sağ tarafında da bir animasyon var. Of. Yine o Amerikalı. Yine o Amerikan sesi. Çok güzel sesler ya, bilmiyorum. Benim çok hoşuma gidiyor şunlar. Şu kadran kısmı bitirdi beni. Şu alanlar sağ tarafta bir sürü olay var. Ve hepsi de çalışıyor gibi görünüyor. Direksiyon hafif, rahat, tır da güzel, hızlı, yakışıklı, güçlü, şehvetli. Niye buraya giriyorum ben? Çık şuradan. Pislik. Buraları değiştirmeyelim. 625 ile 600 arasında çok büyük bir olay yok ama buna geçsek ne kadar değişecek? 1100, 1500. Bu daha iyi gibi. Torku falan da daha iyi. Abi boş ver. Diğer motordan bu daha iyi gözüküyor. Tek tasarım var. İç tasarımda değişiklik yok. Bazen oluyor 2-3 tane seçenek veriyorlar. Buradan değiştirip falan ayarlayabiliyorsunuz ama onlar yokmuş. Mavi, siyah, gri, kahverengi, tekrar mavi. Buradan özelleştirebildiğimiz... Oo. Bunlar hoşmuş yalnız. Grand Citrine Metallic diyor. Altın rengi. Güzel seçeneklerimiz var aslında.
Şu fena olmadı ha. Üstü kırmızı, mavili. Ama bu rengi çok kullandığımı düşünüyorum. O yüzden şöyle az önce bir altın rengi vardı. Onu kullanacağım. Neredesin? Altın aqua değil. Evet şu. Şu rengi çok kullanmadık. Çok nadir yapıyoruz. Ve iç tasarımıyla beraber birazcık uyuşacak. O yüzden bu renkte kalalım diye tahmin ediyorum ben. Böylesi daha güzel. Kasaya bak, ağır. Şey olur ya böyle küçükken sizin oyuncaklarınız oldu mu böyle araba oyuncakları vesaire. Bazı oyuncaklar vardır böyle çok güzeldir vesairedir ama hafiftir. Bazı oyuncaklar vardır böyle çok ağırdır. Eline aldığında o kaliteyi hissediyorsundur. Dolu doldur vesaire. Bu da ona benzettim bilmiyorum. Şu an böyle elimdeymiş gibi hissettim, bir oyuncak gibi. Hoş yani. Burada ne var? Bu ne lan? Bir şey değişmedi. Yan aynalar da. Yani tek seçenek olduğu için değişmedi. Oo. Harika. Süper. Of of of. Var. Bir şeyler Mack. Oha köpek. Her yerde Mack köpeği var. Oo ağzı yok abi. Ağzı bu kadar kapatmamalıydık ya. Yukarıdakiler daha iyiydi. Çok şey oldu. Çok abartı oldu bence. Şu köpek daha bir tatlı. Şuralara ışıklarımızı ekleyelim. Oo, çok mu abartı olur? Bence şu dörtgenler daha tatlı gider gibi geliyor bana. Şu dörtgenler daha iyi gibi. Yanları da vereyim. Yine birazcık böyle kaba duruyor gibi gözüküyor ama dışarıda daha bir tatlı duracağını tahmin ediyorum ben. Bunu yaptık. Buraya ne verelim? Şunlardan mı yoksa yok yok yuvarlak verelim burayı da. Var mı yuvarlak bir şeyler? Ama şu renkte olması lazım. Neyse şu küçükler kullanalım burayı da. Orta üçlüye farklı bir olay verebiliriz. Misal şundan verebiliriz. Güzel oluyor. Güzel oluyor Mack. Yakışıklı olacaksın. Az kaldı. Dur sabret. Sabret. Sabret inci tanem. Mutlaka geleceğim. Böyle bir şeyler vardı galiba Tarkan şarkılarının. Evet, Mack'in kendi jantları direkt Mack işaretli geliyor. Farklı bir şey yok. Mi? Başka jant? Yok. Mack'in kendi jantları gitsin. Orijinalliğini çok bozmadan değiştirelim. Bir dakika şöyle yapsak peki. Ne diyorsunuz? Şurayı da şöyle bir sarı renkte falan. Güzel olur gibi ha? Bilmiyorum, benim hoşuma gitti gibi. Şu an şu yaptığım detay. Tabii şu iki renkler bir uyuşsa evet bu renk daha güzel oldu. Oh shit. Çok seksi bir şey olacak bundan. Çok seksi gibi şeyler geliyor. Konuşamadım. Şurada ne var? Oha. Bu nerenin ışığı bilmiyorum ama çok güzel renkler var. Bilmiyorum, şu yeşil tercih edeceğim. Bu neymiş?
Oo. Ama çirkin oldun sen low. O yüzden kullanmayacağım seni. Ha, bu olsun. Smoke olsun. Smokesuz olmaz. O şarkıyı da söylettirmeyin şimdi Snoop Dogg'dan. Tamam, bu kadar herhalde. Unuttuğum bir şey yok. Jant tekerler. Öne ışıklar ekledim. Fena olmadı bakın. Şimdi daha güzel oldu. Şurada bir şey var. Evet. Bu neymiş? 34 var mı? Yok mu? Olsun isterdik be. Türkiye haritası olsun, ne bileyim bir şeyler bizle alakalı. Türkmenistan o da mı yok? Hiçbir şey mi yok? Ay yıldızın bir ay var. Bir de palmiye var. Al boğa ile gidelim o zaman. Baya güzel lan. Değişik değişik şeyler yapmışlar. Hoş yani. Şurası çok çok güzel. Baksanıza şuraya. İçeri geçelim. İçeride ne var? Bir tane GPS'imizi oraya atalım. Olmazsa olmaz artık. GPS olmadan olmuyor. Ya şu tırlarda da ne bileyim ya. Absürt kaçıyor gibi geliyor bana. Şu tırlarda olmaması lazım. Bu ne be? Oraya nasıl neyi koyacaksın abicim oraya da? Yani arkaya doğru diyorsun. Olabilir diyorsun yani. Bu kadar fazla değil mi abicim? Her şeyi koyayım. Görgüsüzlük abi. Doldur. Torpidoyu doldur. Ne bulursan atıştır her şeyden. Sandviçi de koyacağım, merak etme. Sandviçimiz de olsun. Çürümüş sandviç orada. Buraya telefon. Evet, çok zenginiz. Çifte telefon kullanıyoruz. Buraya da atalım. Yok artık. Her yer telefon. Dur abi. Her yer telefonla dolduracağım. Evet. Görgüsüzüm ben. Ben görgüsüzüm abi. Çok fazla telefonum var. Çok zenginim. O yüzden telefonla dolduruyorum buralar. Sandviç sen de gider misin lütfen? Tamam. Tamam şundan. <laughs> Şu ablayı da telefonla doldurdum. Harika. Buraya yok artık. Bu ne abi? Böyle mi oluyor? Bu ne lan? Son bir fantezi yapacağım. Unutmazsam son bir fantezi yapacağım oraya da. Her şey var. Hay maşallah. Hay maşallah. Al lan. Al, inadına telefonla dolduracağım her yer. Sen bana bu kadar seçenek veriyorsan olay budur yani. Al buzdolabını da ekleyeyim. Arkaya bir şey ekleyemiyoruz. Güzel, bitti. Satın al, onayla. Çok fazla para harcadık. Çıkalım artık. Evet Mac'cim. Şöyle bakın. Wow, wow. <coughs> Allah'ım. Zegzi. İş bakalım, iş. Uzun zamandır iş almıyorum ben. Bir iş yapmak istiyorum ya. Otobüs, araba maraba derken onlar da iş alamıyoruz, yapamıyoruz, edemiyoruz. Bari burada iş yapalım yani, tır kullanıyoruz. Of yani yakın bir şey ver abicim, sen ne yaptın ya? Sen kimi koparıyorsun ya? Buralar çok uzak be, yakın. Fena değil yani şu meyve. Lan meyveler niye bu kadar uzakta ya? Hadi Ikea'ya taşıyalım. Hadi Ika.
İşte bu. İşte tren kornası. Woohoo! Şuradan girelim. İka! Nörin! Belki bu çıkışım da olsun. Who cares? Hey! İşaretimiz çakmamız lazımdı bizim. Yükümüzü alabilmek için. O da girişteydi. Evet. Who cares dersen sonu böyle olur Azat'cığım. Aklında bulunsun. Öyle artist artist binlerce telefonla olmuyor bu işler. Bakın her yerde cep telefonum var benim. Kurtarır mı? Kurtarmayacak. Şimdi kurtarır mı? Halde kurtarmıyor. R2, R4 falan yok mu acaba? Vardır illaki. İşimi alayım abicim. İş için geldim ben. Para kazanacağım. Zengin olacağım. Çok az kaldı. Milyonluk adam olacağım. Milyarlık adam olacağım. Çok az kaldı. Onun acelesi o. 7. vitesteyim. Harika. Oo, o köşedekini mi bana veriyorsunuz? Yok. R1, R2 muhabbeti yokmuş. Biz yine 7 ile kalkmayı bir deneyelim. Gidelim. Yok 7 sakat diyor. 7 ile zorlama abicim diyor. Zorlamasyon yapmayalım şimdi diyor. Of of, cep telefonlarıma bakar mısınız? Abi ben cep telefon ticaretine başlıyorum. O yüzden böyle reklam amaçlı aldım hepsini, göz önünde bulundurdum. Çıkalım. Ben geliyorum. 8. viteste basalım. Oh. Oh canıma değsin. Buzdolabımız, dondurmamız. Ha, sınır mı? Şehir içinde. Kasabadayız daha. Ne sınır kardeşim? Şaka mısınız siz? Oo, maşallah freni de harika. Ya ne kapanması şimdi, yapma. Niye koparıyorsun sen beni? O trafikte dolu dolu, bugün bayram falan var. Bu ne? Bu ne arkadaşım? Az bir sakin gelin. Maşallah herkes bayramlaşmaya gidiyor gibi. El öpmeye gidiyorlar. Öyle girelim kendi şeridimize. 6 biraz zorladı. 3'ten 6'ya alınca. Kornasına bayıldım ya. Efsane oldu kornası.
Buzdolabından bir şeyler çıkaralım ya. Böyle bir soğuk içecek diye devam etsek olmuyor mu? Kolay gelsin abim benim. Kamera bayağı bir değişik duruyor şu anda. Aslında biraz şöyle falan durması gerekiyor kamera bana göre. Benim şahsi görüşüm. Düzeltebiliriz böyle de uğraşmayalım. Şuradan geçeyim. Kır. Hep o benim huyumdur. Oradakini böyle koparacağım illaki. Ve sadece mil galiba değil mi bu arada? Hız göstergeleri mil, evet. Yoksa daha hızlı gidiyoruz yani. Bakmayın siz öyle. Şimdi Bu ne abi? Neyin kafası bu? Ne fantezisi? Ne kurdunuz da siz böyle bir şey yaptınız? Salak herif. Ne kurdunuz kafanızda böyle? Bunu arkadaşı her şey böyle bakın açıp kapanıyor renkler ve sonra yeşil bir şekilde. Bu ne be? Nereden geliyor bu ışıklar? O da belli değil. Nereden geldiği de belli değil. Arkadan falan mı diyeceğim? Bildiğin Mac'teki zezevenk yani. Yine bir zezevenk aracı ile karşınızdayım. Bir böyle kornamızda diye gibi bir şarkı olsaymış tam olacak. Ya da Darude'un şarkısı. Bir ara viral olmuştu ya Darude'un şarkısı. Herkes normal herhangi bir şarkıyı merak ettim, bu şarkıyı bilen var mı dediklerini direkt evet şu şarkı diye Darude'un Storm mu Storm mu Storm'du galiba. O şarkısının linkini paylaşıyorlar ya da ismini yazıyorlardı. Çok komikti yani. Bayağı bir hit almıştı herhalde o dönemler. Darude. Oh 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 oh. O adam ne yapıyor orada? Hey şşt. Abi değişik olmuş bayağı. Yani o sağdaki radyolar falan da bakın şöyle. Şuraya bir bakın. Bakın. Kayboluyor bildiğin ya. Bu kadar olmaması gerekiyor sanki. Şşt. Senin ben. Senin yüzünden çok yavaşladım be pislik. CC değil mi o? Volkswagen. Winley Autos. Otomatikten geçiyorum ben. Bana ne? Hadi oradan geçeyim. Hadi bu sefer sağ olsun. Eyvallah. Hırsızlar size. 234 euro nedir ya? İnsanlar aile geçindiriyor 234 euroya. Şarapsız. Hep bundan dolayı. Hep bu ışıkları görüyorlar bizde. Ondan dolayı. Böyle bir dışarıda çıkayım. Allah'ım. Tırmızı yakıyor.
Dehşet bir şey ya. Vallahi diyorum ha, şaka değil. Çok şekil bir tır. Şimdi şöyle yapayım. Öyle şuradan da fotoğraf olayını seçelim. Baksanıza şuna. Harikasın. Teşekkür ediyorum. <laughs> Şuradan da. Oha, bu niye yukarısı bayağı şaşmış, doygunluğu verdim mi şöyle ufaktan. Allah'ım. Boom. Evet, az önce duyduğunuz sesler Melih'in sayesinde. Dankeschön diyelim buradan ona, kendisine. Alkışlarınızı iletelim. Şunu şöyle birazcık dön. Öf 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 öf. Oh shit, oh shit man. Tamam, şöyle bir şey de bir tane alayım şöyle. İçimde kalıyor sonra. Köprüyü geçerken şimdi kayıt dışı buradan geçmiyorum ben. O yüzden yani. Kayıtta geçerken böyle bir fotoğraflar almak hoş oluyor, bilmiyorum. Biraz hızlanalım mı? Hadi be. Birazcık daha. Hadi. İyice iyice yokuş aşağı, yokuş aşağı. Hadi aslanım, hadi yaparsın. Al sana 10. Daha iki vitesimiz daha var. Tırlar geçiyor. Tır diyorum, trenler. Şu an maksimumda gösteriyor. Neymiş maksimum hızı bunun? 117 ile gidiyoruz. Öyle çok da maksimum değil. Aman aman abartma sen de. Ne maksimum? Böyle maksimum hızı mı olur? Tamam, şunu kapatayım. Çok rahatsız edici değil mi? Sanki bilmiyorum. Çok aşırı yeşili basmışlar. Yani bildiğin o her yer yeşil olmuş. Sadece kadranlar yeşil olsa yine anlarım. Böyle tatlı olmuş ya falan diyebiliriz. Ha, yeşil olayı şimdi anladım. Ben yeşil seçmiştim modifiye ederken. Yukarıda bir ışıklandırma vardı. Onun yeşili bu. Farklı bir renklerde deneyelim. Kesinlikle yükümüze zaten daha var gerçi. Biz şimdi karşıya geçeceğiz. Oradan bir deneyelim bence, değil mi? Onu altın yaparsak, kırmızı yaparsak ne türlü bir değişiklikler olacak vesaire. Ve diğer bir fanteziyi daha deneyeceğim. Yapacağız. Bu videonun sonu sürprizli olacak. Unutmayın bunu. Bu videonun sonunda harika bir şey yapacağım. 11. fıtastayız. Basıp gidiyoruz abi. Müşteri teslimat hemen istiyor. Ne acelen var kardeşim, daha yeni aldık müşteri teslimatı. Bu ne? Bu kadar da yakınmış aslında yükümüz. Çok da uzak değilmiş. Neyse şuradan gideyim. Çekil. Giriyorum. Acelesi var abi. Acelesi var. Sen beklersin. Sen beklersin. Senin acelen yok. Benim acelem var. Acil acil acil. Bak acil şeyimi, butonumu yakayım, evet. Acil artık, acil. Artık önümde kimse durmaz. Durana çarpar geçerim yani, o derece. Çünkü artık acil olduğunu belirttim durumun. Anlamalar lazım. Acele et. Acele et, Fusion mı? Ford'sun sen kesin. Ama hangi model bilmiyorum. Fusion'a benzettim seni. Bak önüme gireyim değil mi? Çarparım ağzına. Şuradan sapayım. Acil abi, acil. Yanlış anlama lütfen.
Durun durun durun. Acelem var benim. Acelem var benim. Acelem var. Geldik baba, geldik geldik. Sakin sakin. Şş, şş, şş. Nereye park? Oraya mı gidecektik abicim, ama dolandırıyorsunuz siz de, bilerek mi yapıyorsunuz? Buradan var mı olay? Yok yok. Anca bizi kandırın, anca bizi kandırın siz yani. Öyle kafayı kurtaralım. 7 ile kalkamazsın sen Mac'cim. Kandırma kendini. Hadi. Hadi. Getirdim abicim. Taşıttırdığında zaten ağaç bir şey, tahtalar, gardırop, mordrop falan böyle koltuklar. Onun da atarını yapıyorsun ya. Sanki elmas falan taşıttırıyorsun bize, çok değerli bir şey varmış gibi. Toparlayamam, toparlayamam bu saatten sonra. Gel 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 gel. Düzelteceğim. Sen bir düzgün dur. Evet tamam şimdi. Şimdi bakayım, düzelt o kafayı. Dön dön dön. Yine olmayacak. Bu sefer en azından birazcık daha düzgün toparlayayım. Öne verdiğimde olacak sonra. Hadi baba. Hadi. Hala da kabul etmiyorsun ha. Pislik seni. Dur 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 dur. Bu ters oluyor. Şöyle içeri gir. Ne uğraştırdınız ha? İki tane gardırop için bu kadar. Verdiğiniz paraya bak. Bu kadar da düşmememiz gerekiyordu. Ama mukammal olması lazımdı. Bir kere çarptım sadece ya. Bir çarpma için mukammel demeniz gerekiyordu. Neyse paramızı aldık. Allah bereket versin. Ne kadar? Hala 993 milyon. Bir şunu 1 milyar yapamadık. Şimdi haritaya geçiyorum hemen. Map diyoruz. Kısa yol tuşları kullanmayı öğrenmem lazım. Odense'deyiz. Odense yakınmış. Şuraya geçelim biz. Hadi gidelim tırcığım. 7. vites ile artık kendimiz rahatız. Şöyle ooo zezevenk aracı hop aç bizi, ver gazı ver abi, coştur milleti oh. Şimdi yük mük yok, kafama göre takılabileceğim yani. Evet bayağı drift falan da yapacak yani. Vay namussuz.
Bakın. Yeşiller içinde. Hızlıca şöyle bir şey deneyeceğim şimdi. Sürpriz bir şeyler. Evet, hazır mıyız? Hazır mıyız sürprizlere? <laughs> One of those oldu şimdi. Bu ne abi? Yani bu ne? Bunu yapımcılar eklemişler yani. Gülelim mi diye eklemişler, eğlenelim diye mi eklemişler anlamadım ama böyle bir olay var yani. Cep telefonu bence yapımcılar görgüsüz abi. Kısaca özetlemek gerekirse bunlar görgüsüz. Çok görgüsüzler hem de. Aşağıda cep telefonuyla doldurmuşlar. Buraları böyle yapabiliyorsunuz. Buna izin vermişler. Ayrıca şimdiki rengimiz... Hop, göremedim pardon. Görgüsüzlüğümden göremedim. Bu renk daha bir tatlı gibi ha? Dışarıdan durum ne? Yani çok belli etmiyor kendini. Bu sefer daha bir sakin bir şey olmuş. Evet. Bu sefer ne düşünüyorsunuz? Bu şeyler hakkında. <laughs> Stickerlar hakkında. Oh yeah. Güneşe karşı. Ters ışık oldun Mac'cüğüm. Yoksa iyisin yani. Şey yok yani. Şey yapma, merak etme. Yoksa iyisin biliyorsun yani. Şuna bak be. Aslan parçası be. Oh oh. Yesinler seni. Dağılmış bu taraf falan komple. Adam ne yapacağına şaşırmış. Ne yapıyorum ben? Yok gözükmüyor, dur. Evet. <laughs> Komik yani, bilmiyorum. Köpek tamam, köpek o köpek dedim. Köpek olabilir. Mack'in logosu galiba, ondan dolayı zaten Mack Trucks diye gördüğünüz gibi. Burada cowboy, evet Mack'e ne alaka cowboy diyebilirsiniz, olsun. Böyle bir şey de olsun yani. Köpekler eşliğinde böyle abartı abartı stickerlar vesaire. Birazcık değişik olmuş ama böyle bir fanteziye gitmek istemişler. Bir farkımız olsun demişler herhalde. Ki farklar da oldu yani bana göre, bilmiyorum. Ne bulduk burada? Şirket mi? Yok, iş bulma. Ya işçiye ihtiyaç var. Alsam 100 tane daha alabiliyorum işçi ama ne gerek var yani. Hep para istiyor onlar yani. Çok iyi. Tır mükemmel. Tırda hiçbir sorunumuz yok. O kesin. Tırla alakalı alıp veremediğimiz de yok. Ceza da vermiyorlar kırmızıda geçtiğimizde. Çünkü görünmüyor önümüz yani, böyle görgüsüzlük. Bu görgüsüze ceza vermeyeyim ben diyor. Ceza kağıdını yeri bu diyor. Boşuna ağaç kesmiş oluruz, yapmayalım etmeyelim diyorlar.
Vur. Çekil yolumdan. Çekil hop. Ben çıkıyorum buradan. Artık burada sonlandıracağım videoyu. Burada bir yerlerde yani. Şuf diye gidiyormuşum direkt. Aslında öyle bir şey yok yani. Şuradan gir abi. Oh yeah. Oh shit. Oh my goodness. O ne arıza verdin. Sakin ol be. Alt tarafı bir yere çarptık. Ne abarttın sen de ya. Abartı egzoz taktık diye mi böyle şen yani ne? Uf, hemen hızlan. Hemen. 9 maksimum hızını deneyelim şu yolda. Bilmiyorum ne kadar başarabileceğim ama bir deneme şansımız olsun. Yapmadık demeyelim. Evet. Bunu da yapmazsam içimde kalırdı. 12 çalışmıyor. Aa, maksimum deneyemeyeceğiz ama çıktığı kadar zorlayacağız. Çekilin yolumdan. İşte çekilmiyorlar. İplemiyorlar bile bizi ya. Bu ne arkadaşım ya? Niye iplemiyorsunuz siz bizi? Ha? Oo, oo, oo. Ne yaptık maksimum? 140 mı? Oo, oo, görmedim son dakika. Son dakika çıktın önüme. Pislik. Yine bir köprü macera. Şuradan aşağı atabilir miyim kendim? Deniyorum, deniyorum. Hadi oyun bize izin ver. Denize atlayalım. Shit. Ne oluyor lan? Azat iyi misin? Kendinde misin Azat? Sen ne yapıyorsun öyle? Sıcak hava. Bir ara bunalıma girdim. Ama şu tatlılık iyi ki de indik buralara ya. İyi ki de indik. Oho ho ho ho. Denize gidelim. Şimdi serinlemenin tam zamanı. Şimdi serinlemenin tam zamanı. Böyle bir yerdeyken. Tamam tamam, rahat ol, rahat ol adam. Sen bak, maksimumuz az önce 148'e çıktı vardı. Yok, vitese takarsak. Motor çalıştır abi. Gaza bas. Lan vites. Evet 145. Evet maksimum hızını deniyoruz. Evet 190. Evet 200. 200 çıldırıyor ve kafayı yedi. 10. 11 de yok. 10. vites daha çok yapacak. 300. 379. Mükemmel. En hızlı tır bulduk. Oha. Yok artık. 600'e çıktı az önce. Ben göremedim daha. Takip edemedim sonrasını. Ama bir 600 küsürümüz vardı. Evet yine oldu. 800. Neredeyse 1000 kilometre saatte gidiyorduk. Harikayız. Evet 1100'ü de geçti.
Abi yani atmosferdeyiz. Anca böyle hızlar keser bizi. 1100 civarında oldu. Tamam sakin sakin. Şşt. Namaste. Namaste dostum. Namaste. Kendine gel. Kendine gel hayvan seni. Yok gelmiyor, tamam. Artık şey yapayım ben. Bunu toparlayayım. Şeyde City Car Driving'de escape basıp böyle yeniden falan diyebiliyorduk. Burada o da yok. Ama artık burada bölüm bitiriyorum. Böyle fantastik, meraklı, görgüsüz, enerjik ve birazcık eğlenceli bir video ile karşı karşıyaydık. Çok eğlendim. Açıkçası mod mükemmel. Yani bakmayın birazcık dalgasına vurdum arada sırada böyle stickerlarla falan filan ama modun kendisi çok güzel. Şekli çok güzel, sesi çok güzel, iç tasarım çok güzel, detaylandırma çok güzel. Genel her hali. Bir de smoke'ı da var. Böyle. Sakın yanlış anlamayın, sigara içmiyorum. Size de tavsiye etmiyorum. Sağlığa zararlı ama nargile harika. Nargile tadından yenmez abi. Arada bir ama çok abartmayalım lütfen. Evet, burada bölüm sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğlendiyseniz, beğendiyseniz paylaşıp beğenip ne bileyim yorum atıp bir şeylerle bir şekilde etkileşime geçmeyi unutmayın. Bir sonraki harika videoda görüşene kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.